Vay! Beyimiz de gelmiş.
Ne işin var lan senin burada?
Seni bekliyordum.
Senin böyle bu saatte karşıma çıkacak var mıydı ya Yağız? Bana bak.
He.
Korumayı da şoför de bir şey yazsaydın yanına.
Sen bana dokunamazsın Evren. Sen bana dokunamazsın. Anca böyle Mediko'daki gibi sinirle bir iki tane yumruk atarsın ama o da yani arkadaşlar arasında olur böyle ufak tefek şeyler be.
Ben senin arkadaşın değilim.
Ama düşmanım da olamıyorsun.
Anladın?
İkimizin arasında bir sınır var. Evrencim, bak bir sınır var ikimizin arasında. Babalarımızın ilişkisine zarar vermeyecek bir sınır. Onlar nasıl el altından birbirlerini koruyup kolluyorlarsa biz de öyle yaparız.
Hmm.
Değil mi?
Öyle. Öyle. Ama tek fark var.
Ne?
Ben senin gibi babamın yolundan yürümüyorum.
He, ama yoluna da çıkmıyorsun. Sen onun kurallarına uyduğun sürece özgürsün. Bunu unutma.
Beni tehdit mi ediyorsun lan sen? Ha?
Yok. Uyarıyorum. Ben sen değilim.
Hmm.
Başını sonunu düşünmeden iş yapmam. Duygusal hareket etmem. Tamam mı?
Beni uyarıyorsun. Çünkü gerçekten karşına çıkarsam seni o Raşit'in bile koruyamayacağını biliyorsun.
Hı. Doğru. Doğru Evren. Çok doğru. Senden korkulur. Doğru. Doğru. Ne olursa olsun bir katilin oğlusun sonuçta. Kime gereğinden fazla yaklaşırsan ona zarar geleceğini biliyorsun. Hatta sen derine de bu yüzden açılamadın değil mi lan yıllarca? Sen kenarda köşede bekliyorken o da zaten takılacak birilerini illaki buluyor. Sen de böyle yazık garibim kenardan böyle izliyorsun. Oh! Kalk. Ha, elin de ağırmış ha.
Evrenin adına ağzına alırsan. <laughs> Hadi. Hadi vursana vursana hadi. Hadi sonunu düşünmeyen böyle yapardı değil mi? Vursana. <laughs> Geri zekalı. Geri zekalı. Uh, iyi geldi be. Oh. Sınırını hatırladım da. Geç oldu be. Şimdi arkadaş olsak derdim ki arkadaşlar arasında olur böyle ufak tefek şeyler de. Değiliz be gülüm. <laughs> Artık net değiliz zaten. <laughs> Yağız. Yağız.